Sokak simidi için malzeme listemiz. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket yaş maya, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı su, bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağı şeker, aldığı kadar un. Üzeri için yarım çay bardağı pekmez, bir çay bardağı su, bir su bardağı kavrulmuş susam. Fatmacığım, sokak simidi tarifimize başlıyoruz. Nasıl yapacağız?
Öncelikle sıvı malzemeleri koyup sonrasında yavaştan un ilavesi ekleyerek ele yapışır hafif yumuşak bir hamur elde edip sonrasında mayalanmaya bırakıyoruz yarım saat.
Hı hı. Evet. Evet.
Sonrasında simit şekli vererek pekmez, sulandırılmış pekmez ve susama bulayıp fırınlıyoruz.
Susam. Hı hı. Harika. Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım Öykü Hanım. Öncelikle ayçiçek yağımı koyuyorum.
Sıvı yağımızı koyduk.
Evet. Sütümü koyuyorum.
Hı hı.
Suyumu koyuyorum ama bu sütle su karışımı ılık olacak ki mayayı daha güzel kabartsın.
Bravo. Her zaman mutfağımda söylediğim bir şey. Ilık ılık ılık.
Şöyle. Şekerimi ekliyorum, tuzumu ekliyorum.
Sokak lezzetleri. Bugünkü menümüz sokak lezzetleri. Canın simit mi çekti? Al sana simit. Haydi bakalım.
Evet. Unumu ben yanıma alıyorum daha rahat çalışabilmek için.
Harikasın.
Şöyle yavaş yavaş un eklemesi yaparak birden boşalttığımız zaman hamurumuzu katılaştırabiliriz.
Hı hı. Olmaz.
Güzel bir hamur oluşmaz. O yüzden yavaş yavaş karıştıra karıştıra özleşmesi lazım. Mayalı hamurlar genellikle böyle yapılıyor.
Bravo.
Ben şöyle kepçe kullanmasam,
Tabii ki.
şöyle boşaltsam biraz.
Bravo, harikasın. Fatmacığım, ben aslında sana yardımcı olmak istiyorum ama ölçüsünü sen bildiğin için şey yapmak istemedim çok.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hı hı.
Sen diğer tariflerde yardımcı olursun bana.
Her zaman.
Şöyle. Şöyle yoğuruyorum hamurumu.
Hı hı.
Bu kabın içinde çok rahat çalışamadığım için tezgah üzerine alıp orada çalışacağım Öykü Hanım.
Tabii ki.
Şöyle alabiliriz.
Öykü de lütfen.
Öykücüğüm.
Hı hı.
Şöyle hamurumuzu iyice özdeşleşene kadar yoğuruyorum.
Tezgahın üstünde çok daha rahat yoğurduğu için sevgili Fatma hamuru şöyle tezgahın üstüne aldı. Bir güzel kıvırdı, kıvırdı, kıvırdı.
Şunu koyacağım şeyi bulamadım.
Sen ellerini yıka.
Fatma, sana sürprizim var.
Aman Allah'ım, bayılırım sürprizlere.
Gözlerini kapa. Ta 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 ta. <laughs> Eğlendirdim mi seni bilmiyorum.
Harikasınız, süpersiniz.
İşte ben senin için mayaladım ekibi arkadaşlarımla beraber.
Süpersin, harikasın ve harika yoğurmuş ve çok güzel kabarmış.
Evet, şimdi sürprizimi beğendin mi?
Harika, bayıldım. <laughs>
Programda en sevdiğim şey bu mutfağımda. Böyle mayalanmışı var diye hamuru çıkartmak. Bayılıyorum.
Çok güzel yapmışsınız.
Güzel bir kıvam tutturduk. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi hamurumuzu bezelere ayırıp, rulo şeklinde sarıp, ikili şeklinde birleştirip simit şekli vereceğiz.
Evet.
Pekmezli suya karıştırıp, yani bulayıp sonrasında susama batırıp fırınlayacağız.
Hı hı. Oh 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 maşallah. <laughs> Harikasın. Hadi yapalım.
Tamam.
Hadi başlayalım sevgili hanımlar, merak ediyorlar. Oh oh oh.
Şöyle bezelere ayırıyorum.
Evet, sevgili Fatma hamurları bezelere ayırdı ve bir sokak lezzeti yapıyoruz. Sokak simidi.
Evet.
Gördüğünüz gibi o kadar ele alışmış ki fıtıtın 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 fırfırlıyor. Hamurları fırfırlıyor.
Yıllardır yaptığım için.
Bravo.
Evet, bezelerimi tamamladım.
Harikasın Fatma.
Şimdi az un ilavesiyle yapışmaması için şöyle rulo yapıyorum.
Hı.
Her birini bu boyutta rulolar yapıp birleştireceğim. Sonra simit şekli vereceğim.
Ay harika.
Şimdi pekmez ve suyumu karıştırıyorum.
Tamam.
Diğer kabıma da kavrulmuş susamımı koyuyorum.
Hı hı.
Bir kaşık
Hı hı.
alıp
Ve şimdi sıra geldi şekil vermeye. Hadi bakalım Fatmacığım, nasıl yapıyoruz?
şimdi rulo yaptığımız iki tane hamurumuzu birleştirip şöyle
Evet.
Ha, yani şöyle bir o taraftan bir bu taraf.
Şöyle birleştirip,
Bağlıyoruz, birleştiriyoruz bir fiyonk atar gibi.
birleştirdiğimiz yer yapışması için şöyle bastırıyorum.
Heh, burası çok güzel. Evet.
Sonra kenara koyuyorum. Bunlar burada birazcık daha mayalanıyor.
Hı hı.
Mayalı o öbür işlemleri yaparken sonrasında pekmezli suya bulayıp susama batırıp sonrasında 200 derece ayarladığımız ısınmış fırında pişiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
15 dakika pişiriyoruz. Süper yaptın.
Bunu böyle biraz açarak şöyle kıvırmak gerekiyor gerçekten. Ben şimdi şuradaki aşamada biraz zorlanabilirim.
Birleştirin. Fiyonk bağlar gibi birleştirin.
Hı hı.
Sonra elinizi şuraya getirin. Getir elini içine sok.
Evet. Evet.
İlerlet, gerilet. Evet. Süper.
Bir de <laughs>
Bastıra bastıra biraz bastırın.
hı hı.
Evet. Oldu.
Hı hı.
Süper. Oldu işte.
Tamam, biraz açılabiliyor ama olsun.
Tamam, sıkıntı yok.
Gayet güzel. Tamam.
Süper.
Şimdi bunları da yapıyoruz. Aynen devam. Hadi bakalım şimdi pekmezle susama batıralım şöyle bir güzel. Fatmacığım ben şimdi tepsiyi yanıma alayım.
Hı hı.
Onun içine koyalım.
Tamam Öykücüğüm.
Şöyle.
Şöyle pekmezli suyuma batırıp
Önce pekmezli su, sonra kavrulmuş susam.
sonra tam her tarafını buluyorum. Şöyle tepsime yerleştiriyorum.
220 derecede 15 dakika kadar pişecek.
Hı hı. Evet, simitlerimiz hazır şu anda.
Harika.
Fırına girebilir.
Tamam, götürüyorum.
Tabii.
Hadi gel bakalım.
Süper. Bak.